Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, yazlık sebzeleri toprakla buluşturma vakti geldi. Ben de bahçemde bu işlemi tamamlamak üzereyim. Bugün sizlere domates fideleri toprakla buluşturulurken nelere dikkat edilmelidir onu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar, özellikle açık alanda, bahçede, tarlada domates fidesi dikimi yapacaksanız çok önemli bir püf nokta var arkadaşlar. Şöyle viyollerden bir tane domates fidesini çıkartmak istiyorum. Bakın şöyle köklü bir domates fidesi. Birçok kaynak şu şekilde bilgi verir. Kök boğazına kadar toprakla doldurulur. Uygun bir çukur açılır. Kök boğazına kadar toprakla doldurulur. Şu kısma kesinlikle toprak değdirilmez denilir. Ancak arkadaşlar, domatesler bir süre sonra büyümeye, gelişmeye başlayınca da aynı kişiler bu sefer kök boğazının doldurulmasından bahsederler. Bu ne demek arkadaşlar? Kök boğazı doldurulduğu zaman bu kısımdan ikincil köklerin, sekonder köklerin oluşumunu ve gelişimini desteklemek demek. Bu da bitkinin ulaşamayacağı suya ve minerallere ulaşmasını kolaylaştıran bir uyumdur. Bitkinin kendi geliştirdiği bir uyumdur. Yani arkadaşlar, siz bitkinizi kendi haline bıraksanız bile bir süre sonra toprakla buluşmasa bile şu noktalardan kök oluşumunu görebilirsiniz. Bunu kök boğazını doldurmak suretiyle de o kısmı toprakla buluşturursunuz ve o oluşan köklerin gelişmesini sağlarsınız. Ve yatay bir şekilde zemine yayılarak bol miktarda nem ve bol miktarda mineral alarak bitkimizin daha da güçlü, daha da iyi gelişmesini sağlar. Şimdi bu anlattığım kurallar çerçevesinde bahçeye örnek bir dikim yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, domates fidemiz burada ve şu gördüğünüz beyaz çıkıntılar ikincil kök oluşumlarının başlangıcı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ikinci yaprak koltuğuna kadar yaygın bir şekilde bu ikincil kök oluşumu, sekonder kök oluşumu başlıyor ve siz bunu henüz daha dikim aşamasındayken toprakla buluşturursanız bitkiniz hızlı bir şekilde kök hacmini artıracak ve böylece gelişimi de hızlanacak arkadaşlar. Şimdi bu fideyi tam şu noktaya kadar toprakla buluşturacağım. Evet arkadaşlar, fidemizi dikmek için şöyle 20-25 santimetre derinliğinde bir çukur açıyoruz. Ve varsa yanmış çiftlik gübresinden bir avuç kadar bu dip kısma serpiştiriyoruz. Yoksa sıvı bitki besini kullanabilirsiniz. Ben humik asit kullanacağım arkadaşlar. Yaklaşık bir bardak humik asiti buraya boşaltıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi de bu humik asit karışımının üzerini toprakla kapatıyoruz.
Ve az önce göstermiş olduğum ikincil köklerin oluşacağı noktaya kadar, bakın ikinci kökler şu yaprağın altına kadar oluşumu başlatmış. Oraya kadar toprakla gömeceğim. Evet arkadaşlar, ikincil köklerin oluşmaya başladığı noktaya kadar toprakla buluşturduk. Orada oluşmaya başlayan kökler hızlıca oluşumunu tamamlayacak ve gelişecek. Bu da bitkimizin hızlıca büyümesini ve gelişmesini sağlayacak. Can suyunu da veriyoruz ve bu bitkimiz için işlemi tamamlıyoruz arkadaşlar. İkincil kök oluşumunu teşvik edecek şekilde derin dikim yapıldığında domates fidelerinde verim artışını siz de kendiniz gözlerinizle göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, derin dikim yöntemiyle domates fidelerimizi toprakla buluşturduk ve hat içine salma suyu uygulayarak da can suyunu verdik ve işlemi tamamladık arkadaşlar. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, domates fidelerimizi derin dikim yöntemiyle toprakla buluşturduk. Bu yöntemin bir dezavantajı var arkadaşlar. Eğer bahçenizde, tarlanızda mayıs böceğinin larvası varsa bu larva kökü ve gövdeyi keserek, yiyerek beslendiği için bu gövde de toprak altında kaldığı için üst kısımla tek bir bağlantı olduğundan tek bir bağlantı yiyerek bitkimizin hayatına son verebilir. Ama toprakta sadece birincil kökler olduğunda bu mayıs böceğinin larvası bir taraftan gelir ve o taraftaki kökleri yiyerek beslenir. Bitkimizi zayıf düşürür ama nihayetinde bitkimizi öldürmeyebilir. Ancak yiye yiye kök ve gövde birleşim noktasına gelip orayı da yediğinde bitkimiz yine ölür arkadaşlar. Dediğim gibi derin dikim yönteminde mayıs böceğinin larvalarına karşı dayanıksız bir dikim yapmış oluruz. Ancak bahçenizde, tarlanızda, toprağınızda mayıs böceğinin larvası yoksa derin dikim sayesinde o kök boğazının üst kısmından da bol miktarda ikincil kökler vereceği için bitkimizin gelişimi daha fazla ve daha hızlı olacaktır arkadaşlar. Yine dikkat ettiyseniz dikim sırasında dip havuzuna humik asit yani sıvı gübre kullandım ama can suyu vermesi sırasında humik asit kullanmadım. Arkadaşlar, gübre köklü olan kısma uygulanır. Üst kısımda köklenmesini beklediğimiz kısımda henüz kök olmadığı için oraya humik asit ya da sıvı gübre uygulaması çok uygun olmaz. Ne zaman uygulayacağız bunu? Bir hafta 10 gün sonra bu köklerimiz oluşup gelişmeye başlayacak. O zaman ilk gübrelemeyi yapabiliriz arkadaşlar. Bundan sonrasını zamana bırakacağız. İnşallah güzel, verimli bir sezon geçireceğiz. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.